Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi, hayırlı geceler.
Hayırlı geceler kardeşim. Lütfen hareketlerinize dikkat edelim. Videonu çekebilirim herhalde.
Ha, tamamdır abi, o zaman biraz daha dikkatli olacağım. Başlatayım mı, izin veriyor mu abi?
Ha, onu başlatabilirsin.
Ha tamamdır abi.
Sıkıntı yok yani.
Bitti ki ya. Sırada ne videosu var şimdi abi?
İnan bilmiyorum ama bugün Enes Batur'u falan linçlediler ya.
Onu izledim onu. Ahmet Can Dündar falan.
Senin sırada ne şarkı var ATCAN? Kuzenle şarkı geliyormuş.
Benim.
Kuzen.
Ya o iptal ettim onu ya. Yani evrenin en rezil, rezil klibini yaptım.
Kuzen iptal.
Onu paylaşmayacağım.
Bana atsana Instagram'dan izlemek istiyorum.
Ufak bir yerine atarım. Çok kötü oldu.
At bir izleyeyim bakayım.
Tamamdır. Yayında gösterdim birazını zaten ya bugün. Gezdiğim tamponla Prada'ya koştum. Sanki R atamıyorum, o derece softum. Agamla geziyoruz her yerde borcum.
Ben harbi gol düşün bu arada, bir şey olur mu?
Yani abi şimdi vuramazsan ele düşeceğim ama yani. O yüzden dikkatli olun lütfen, rica ediyorum.
Tamam olur.
Şimdi biliyorsun abi ben demir 3'üm. Demir 2. Benim demir 2'ye düşmemem lazım.
Senin Demir 2'ye düşmeyen daha çok var ama.
Olsun. Bir maç bile kaybetmemem lazım. Seri buradan immoraş. Aa buldu.
Ne oynayacaksın sen?
Fark etmez, her şey oynarım ben. Ben buraya bir chamber giderim ya.
Ben Jet oynarım aslında.
Chatim geçen arkadaşlarla denizdeyim. Denize girdik, bir dalga var var ya, bir dalga var. Bende böyle dalga yok yani, o kadar. Öyle bir dalgadan bas. Kim arıyor ya? Ha efendim, efendim kimsiniz? Hesap.com.tr mi? O kim ya? Ne? Türkiye'nin en ucuz ve en uygun Valorant puanlarımı, LoL RP'lerimi, PUBG Mobile UC'lerimi, ne? Ne? Oğlum Roblox, Robux'u bile var sitede. O zaman ben buradan hemen bir girip şey almalıyım ya. Oha, sitede hem random hesaplar var Valorant, PUBG Mobile, CS2 pazarları var, skin pazarları. Ne? Gamma Dropper mı? Oğlum RP hiç yapamam. Dur. Ne? Gamma Dropper mı? Onun adı neydi ya? Gamma Dropper. Gamma Doppler. Evet, tamam. Ne? Gamma Doppler mi? O zaman sizler de açıklamadaki ve yorumlardaki sabit linkten giderek benim referans linkimle Hesap.com.tr sitesine kaydolun ve hem beni mutlu edin hem de siteden Türkiye'nin en ucuz Valorant puanlarını ve Türkiye'nin en ucuz EP sitesine kaydolun. En baba, en taklı EP sitesine kaydolun.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Selamlar.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı geceler, sabahlar. Ben bu arada Frankfurt açmış olabilirim. Hello.
Hello guys.
Ne hellosu yarram TR'de. What's up team?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Guys, can you speak English please?
Yeah, we can.
Okay, let's go.
Team, how are you today? Bizim İngilizcem.
I don't
Ha?
Good.
Yes. Thank you. I am good. I am Turkish. What is Where are you from? Where are you from?
bağırma.
Where are you from?
I'm from Tunisia.
Bağırma.
What?
خويا السلام عليكم.
Aleykümselam, aleykümselam.
You know Ales Kut Çatalaşut?
<laughs> Kim amına koyayım?
Sen bu saatte ne yapıyorsun serverda?
Nerede?
Burası Frankfurt. 36 Kreuzberg sana dar gelebilir.
Aman burası Almanya kardeşim. Sen niye buraya geldin? Kaçak mı?
Oğlum Türklerin buraya girmesi yasak aman. Ciddi söylüyorum.
<laughs> Adamsın.
Çocuk korktu.
Omanın Valo hesabını kapattırma işi ya bura.
ATCAN 2 kile.
Ben taşıyamam, böyle olmuyor ya. Omen sesim geliyor mu?
Geliyor.
Bu arada sana bilgilendireyim, biz Almanya'da yaşıyoruz. Eğer Türkiye'den Almanya'ya katılırsan Valorant hesabının kapanma ihtimali var bu arada. Bence oyuna Alt F4 koy. Çık bence yani. Çünkü hesabın kapanma ihtimali var, haberin olsun. Ben seni bilgilendirmek için söylüyorum. Yanlış anlama yani.
Oğlum Türkiye'dekiler de ki okey.
Haklısın kanka, haklısın da yani hesabın kapanabilir, haberin olsun. Ben seni reportlasam şu an hesabın kapanıyor.
Omen neyse biz şey söylemeyiz ya Türk olduğunu. Türkiye'den bağlanıyorsun değil mi?
Hayır.
Nerede yaşıyorsun?
Hı, İngiltere'de yaşıyorum.
İngiltere neresinde?
Londra.
Ne? Ne? ATCAN drop ATCAN.
Londra, Londra.
How are you
İngilizce konuşalım mı?
Aga bilmiyorum ki.
Omen? Oğlum nasıl yaşıyorsun o zaman amına koyayım?
Ovalda arıyor.
Team for.
Ah. <laughs> Orada amına koyayım. Omen bu arada ben şu an seni reportlasam ne oluyor biliyor musun?
Oğlum ne dediniz diyorum, anlamıyorum diyorum.
He, how old are you? How old are you Omen?
14, 14.
14 dur. 14 ne oluyor? Ben de bilmiyorum ki.
What's your job?
14.
Benim abin İngilizce abi.
Job.
14 ne oluyor chat?
Oo dostum sen İngiltere'den dön Türkiye'ye
Takımdakiler yüzünden
14'müş.
ya.
anlayamıyorum ki amına.
Senin annen Türk mü? Annen baban Türk mü?
Tatile geldim. Yok da tatile geldim zaten.
Ha, tatile mi geldin?
Hangi pasaportla?
Hı,
E kanka bizi niye getirmedin?
اري ليش بارتيش
getirdim.
Omen bir şey diyeceğim.
Parti.
Omen'cim bana bir drop atar mısın ya? Yoksa teşekkür ederim dostum. Parası yok bana dropluyor.
Aman iyi yaptın.
<laughs> Amına koyayım.
Drop atmayınca reportlarsa falan hiç gerek.
Adamın parası yok bana dropluyor amına. Adam çok fena tırstı şu an Valorant hesabı kapanacak diye. Omen İngiltere'de yaşıyorsa sana bir soru soracağım.
Oğlum İngiltere'de yaşamıyorum. Tatile geldim.
He tam şeyi gezdiniz mi orada? Vorutan Köprüsü'nü. Vorutan Köprüsü var ya, gezdiniz mi orayı?
Gezmedik orayı, hatırlamıyorum.
Oğlum orayı gezmeme ihtimali yok.
صحة رجال.
Bence gezmişsin de hatırlamıyorsundur.
Hatırlamıyorum.
Omen sen bana at. Sen bana at şimdi bir. ATCAN atsana. Omen seni şikayet edeceğim şimdi. Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanlığı'nı.
<laughs> Aşırı keyif alıyorum gecenin 4:46. Ama bu arada J'de droplamadığın için ben seni şu anda reportladım, haberin olsun.
All A, all A, all A.
Aferin sana.
Helal. Şimdi Ace'i çalsam video oluyor mu?
Ace çalamazsın ki.
Ucibe velet Ace, ATCAN Ace'imi çaldı diye video geliyor mu?
Hele bir ace'im çal. Hele bir ace'im çal bak neler oldu.
All mid, all mid.
Olmayit.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
LUKARİX Gold abi.
İyisin Omen. Yaş kaçtı bu arada?
Omen özür dilerim bu arada, haberin olsun, özür dilerim kanka.
Atayım.
Reportumu geri çektim.
Omen o skin'i atsana bana. Kanka atsana bana onu. Kur'an çarpsın reportlarım senin Türkiye konsolosluğun.
Bilmiyorum ki amına koyayım.
Ama küfür edemiyorsun.
Ne? Küfür mi etti? Küfür etti galiba, ben mi yanlış duyuyorum?
Yo, küfür etti galiba. Abi bu arada Valorant'ta küfür edince hesabın otomatikman kapanıyor ve bir daha açılmıyor, aman haberin olsun. Kapattıralım mı hesabını?
Aferin sana.
Benim bu arada amcamın arkadaşı Valorant'ın sahibinin arkadaşı, haberin olsun.
Aferin sana.
Daha yersin haberin olsun diye söylüyorum. Ay.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oradan mı geldi ses chat? Şundan mı geldi ses?
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Omen satacaksın mı böyle kanka sen? Satma ama Omen.
Ama şimdi biz buraya emeğimize geldik ama. Uğraşıyoruz şu anda maçı kazanmaya. Sen niye satıyorsun ki oyunu? Niye trollüyorsun? Ben seni Valorant'ta report diyeceğim şimdi. Bana cevap verir misin dostum? Elone İmmo Radiant arası. Ciddi söylüyorum, ben senin için reportu şu an geri çektim.
Sevgili.
Bana yazdı şu anda Valorant Türkiye'nin arkadaşım yazdı şu anda bana.
Ya ne belli değil.
Kapattıracaklarmış senin hesabı. Eğer 3 kere özür diliyorum dersen kapatmayacaklarmış.
Şakayı kaç kişiye daha yaptınız?
<laughs> Abi bak sana harbi söylüyorum, şaka değil. 3 kere özür diliyorum deyince sistem algılıyor sistem.
Aynen, çok inandırıcısın.
Omen chat'e KS yazsana lan be. Bakayım sende çıkıyor mu emoji.
Allah Allah, çok çok akıllısın lan sen.
Ama ben lan sevmiyorum abi.
Nerelisin sen?
Lan denilince ben üzülüyorum.
Jet bu arada seni uyarayım.
Do you know you can smoke?
İsminden dolayı ban yiyebilirsin, haberin olsun.
Ne var isminde?
Impostor yazıyor ya, ondan dolayı. İstersen arkadaşına sor. Bak orada.
Yo biz açtırırız bana, sen sıkıntı yok, açtırırız biz bana.
İstersen istersen Instagram'ını ver, fotoğrafını atayım.
Ben benim Instagram'ım gizli ama bir tek ailem biliyor.
Bilmiyorum, fark etmez.
Ben şimdi sen Instagram'ı versem sen yaymazsın değil mi?
Niye yayayım oğlum?
Oğlum.
Fotoğraf mı atacaksın?
Evet.
Ama yayarsan şikayetçi olurum, ciddi söylüyorum.
Tamam, yaymam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum benim çok arkadaşım yok da seninle konuşabilir miyiz Instagram versem ya? Sadece konuşmak için, başka bir şey istemiyorum. Ama niye cevap vermiyorum? Ben üzülüyorum böyle birileri bana cevap vermeyince ama.
Oğlum versene diyorum ya.
Ha gelmedi sesin, özür dilerim ama bir dakika veriyorum hemen. Saçma sapan bir Instagram bulacağım abi. Hesabın adı o.
Abi nickname'le görmüyorsanız chat üstüne geldiği için Femdom sevdi ama o beni sevmedi yaptım. Oman o hesaba istek atarsın değil mi kanka? Atarsın değil mi? Oman atarsın değil mi o hesaba istek? Oman. Alo. Oman. Alo. Oman. Kanka cevap verir misin? Kendimi çok üzülmeye başladım şu anda. Oman. Alo. Abi olay bitti.
Oğlum Omen Instagram'ına bakıyor cidden.
Benim isteği vermedim ki, random bir şey salladım.
İşte o random şeye bakıyor şu. Reyna. Yabancılar da hiç çekilmiyor ya.
Oman sen bana niye cevap vermedin? Ben gerçekten şu an kendim üzülmeye başladım.
Omen 10-6 plus kaç yapar?
Spike A'da düştü.
Erkon spamlamazsan sevinirim dostum. Time out diyeceksin birazdan.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Nice time. Oman eğer benimle konuşmazsan spike alacağım ve oyunu satacağım. Niye benimle konuşmuyorsun? Niye benimle konuşmuyorsun Oman? Lütfen benimle konuş.
Oğlum satma lan. Omen konuşma mısın sen? Oyun gitmesin amına.
Efendim, efendim.
Chamber, Chamber,
Efendim Oman.
Chamber ne yapıyorsun? Chamber ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, iyiyim kanka, sen nasılsın? Instagram hesabımı takip ettin mi?
Chamber ne yapıyorsun? Ettim. Bir sürü yorum yaptım hesaplarına.
Çok teşekkür ederim Oman.
Çok yakışıklı.
Arkadaş oluruz değil mi bundan sonra?
Evet olduk. Çok mutlu oldum.
Tamam. Ben seni geri takipleyeceğim şimdi, bekle. Bir dakika, ben şurada bıraktım. Seni geri takiplemeye gidiyorum, bekle beni.
Chamber ettin mi?
Ettim geri takip, geldi mi?
Geldi.
Yalana bak, Kolpa'nın da kendisi. Kolpa'nın direkt kendisi adam.
Omen.
Ama biraz daha içten oyna der misin? O zaman adam oynayacak.
Başlayayım mı oynamaya?
Ne olur başlama ya.
Bekle olmadım biraz.
Ne olur başlama ya.
Chamber senin ilk elin herhalde. 3 vurmuşsun da.
Evet, ilk defa oynuyorum.
Ayda.
Yo hayır, ısınmamışsın daha, onu demek istiyorum yani, değil mi?
Yo yo, ben hesap yeni kurdum zaten daha. Bana oyunu öğretir misin Omen, seni eklesem?
YouTube'a şey yaz. İkonun priv'i yaz. Orada anlatıyorlar.
Ama ben senin öğretmeni istiyorum.
Ben de bilmiyorum ki.
Two flank, two flank.
Ben de bilmiyorum.
Olsun.
YouTube'a ne yazalım dedin? Ne yazayım YouTube'a bir daha söyle. Testo Taylan. Söyle bir daha ne yazayım? Ya birader sen iletişim engellisi misin? İletişim özel çocuk musun sen? Ne yazacağım YouTube'a? Söyle.
Bak dur bekle veriyorum.
Tamam yaz hadi.
Bu çocuk nerede acaba?
YouTube'a değil Instagram'a.
Instagram'a niye yaratıyorsun?
Instagram'a yazacağım.
Melis abla hoş geldin.
Omen site'de adam yok kardeşim, gel hadi.
Varmış.
Ben bu oyunu niye bu kadar oynayamıyorum bir şey demiyorum.
Benim ultiler kopartıyor ya.
Darpol! Dedim ki Era 7 Kapon da teknik atalla Travole. Tekrar line almak için
Ertem, ne anlatıyor hoca?
gaz.
Helal lan ATCAN.
Yazdın mı?
Tebrik ederim seni.
Çok gaza geldim şu anda gerçekten. Ne yapacağımı şaşırdım.
Peki ben ne yapacağım bu Zeynep hesabıyla?
Şimdi yaz ona. Bana özel eğitim videosu yaz.
Niye yazıyorum?
Seni Radiant bile yapar.
Kim ki bu abla?
Oğlum usta o usta.
Ne ustası amına koyayım?
Mustafa'nın kardeşi o.
Mustafa kim amına koyayım? Sen LUKARİX tanıyor musun?
Sen bilmezsin. Kombatri'nin kardeşi o.
Ha desene oğlum. Tanıyorum ya ben onu.
Her şeyi var. Radiant,
Sen LUKARİX tanıyor musun
Hatırladım,
Immortal,
Lukarix'i?
hile bile var.
tanıdım ben Kombatri. Çocuk kelime bilmiyor ki.
Patladım ya. Kombatri'nin kardeşi, Kombatri'nin kardeşi.
Jet flank.
<laughs> He bildim bildim.
Kanka senin bizi şey yapma şansın var mı? Tanıştırma şansın Kombatri'nin kardeşiyle. Omen.
Omen beni bir Instagram'dan ekler misin?
Ama ben tanıştıramam.
Ben seninle konuşmak istiyorum özel hayatta.
Neden?
Ben tanıştıramam ki. O abla tanıştırır.
Ya tamam da o ablayı da sen tanımıyor musun?
Bizim aramız fazla iyi değil. Sadece ben ondan öğrendim yani.
Ne oldu? Hasım falan? <laughs> Aranız niye iyi değil?
Yo, ben ondan öğrendim oynamayı.
E bana da ücretli mi peki?
İşte bak o abla daha iyi öğretir. Sen hayır.
Yok senin aranız şey motherfucker go out or... O abla öğretecek.
Aynen öyle.
Kombatri'nin kardeşi.
Tamam.
Yaz sen ona.
Omen bir şey diyeceğim. Beni ekler misin abi?
Ne yazayım?
Beni ekler misin? Bu arada benim yaşım 9.
Yer yok ki ya.
Abi derim sana yani. O yüzden abi diyorum, haberin olsun.
Arkadaş ekleme yerim kalmadı.
Hayır hayır, Instagram'dan, Instagram'dan.
Ünlü müsün?
Ekle hadi.
Nickname'ini söylesene, Instagram nickini.
Dur söylüyorum.
Bu abla Instagram koçu mu?
Bu adam bey.
Aynen öyle. Instagram bak. Sana LoL bile öğretir. CSGO bile öğretir. Adam oyunların ustası.
Allah Allah ya.
O yüzden Usta Fu diyorum. Anladın mı?
Kanka paralı mı bu? Paralı mı bu hizmet?
Nice try.
Yok oğlum. Benim ismimi ver. Ekrem de.
Ekrem yolladı beni diyorum.
<laughs>
Ekrem'den geldim de. O sana bedava yapar.
Ekrem abi yolladı diyorum.
Aynen.
A takip ettim. Geri takip yapar mısın kral ya?
E tamam ben bir konuşayım.
Benim takipçim bir sayım biraz az da valla destek olman lazım. <laughs> Benim ismim Ekrem. Ekrem'den geldik adıyla.
Lan sen o musun lan cidden?
Kim?
Sesini benzettim a**ayım.
Kim ne ya?
ATCAN Bey.
O kim ya?
Oğlum biliyorum ben seni takip ediyorum a**ayım.
Ha. Ama niye koydun ki?
Benim ya.
Oğlum diyorum birinin sesine benzetiyorum bunu diyorum da.
Kanka Zeynep abla yazdı bana Omen. Zeynep abla yazdı bana.
Ne dedi?
Ekrem hangi Ekrem diyor. Ne diyeyim?
Bodyci Ekrem de.
Ne Ekrem? Bodyci Ekrem.
Bodyci. Aynen öyle.
Dur yazayım Bodyci Ekrem.
Başlangıcında düştü.
Oğlum görüntülü arıyor lan. Ne alaka?
O sana fotoğrafını atacak. Gösterecek.
Oyunla alakalı mı?
Ne diyor oğlum bu?
Açayım yani, ben şu an anlamadım.
Aynen aç aç. Aç.
Dur açayım. Efendim Zeynep abla.
Son 30 saniye.
Abla ben hiç bilmiyorum oyunu. Sıfır yani. Bizim işte bu Ekrem var arkadaş, o arattırdı beni sana. Sen oyunu öğretiyor musun?
Ama bodyci diyeceğim. Hayır hayır bodyci de.
Abla işte bir şey az önce söyledim ya, Bodyci Ekrem. Tanımıyor mu?
Tertemiz.
Ya bodyci 2 Ekrem.
Abla o zaman kusura bakma rahatsızlık için.
Bodyci 2 Ekrem.
Bir saniye abla dur bir daha. Efendim kanka ne söyle Ekrem, bir daha söyle.
Bodyci 2 Ekrem. Bodyci 2.
Bodyci 2. Abla Bodyci 2 Ekrem şey oyunda tanıştık, sana yönlendirdi beni. Şey diyor, ücretli diyor Ekrem.
Bodyci 2 de, bodyci 2 de.
Ben ödeyeceğim lan. Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim.
Abla ödeyecekmiş şu an ama İngiltere'de şu an, ama nasıl yapacağız onu?
Ben bugün geliyorum oğlum. Uçağım kalkmasına 2 saat var.
Ya kolpanın da böyle.
Ekrem kaçtaymış uçağın, öyle soruyor.
7'de oğlum işte 2 saat sonra.
Abla 2 saat sonra, 2 saat uçak. O ödeyecek abla, ben niye ödüyorum?
Tamam ben ödeyeceğim.
Kaç dolar verebilir diyor Ekrem.
İstediği kadar. O yeter ki istesin.
Ekrem bu kim? Kapattım telefonu kanka.
Of of yanlışını aramışsın. Sen olmaz böyle. Olmaz ya. Tamam, 73 kişi izliyor şu an.
Kanka ben ciddi bir şey söyleyeceğim.
1,5 saat.
Ekrem ciddi bir şey söyleyeceğim. Şu ablayı benim yerime yazsana, para istiyor benden.
Tamam ben kendim atacağım videolara.